Kripto Tracker kanaldan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bibox borsasının düzenlemiş olduğu airdrop'tan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Arkadaşlar, bibox borsası yeni bir airdrop programı başlattı. 2 BTC'ye kadar ödül dağıtıyor yeni kayıt olacak kullanıcılara. Davet ödülleri iki etkinlik aşamasında, ikinci etkinlik üzerinde çok durmayacağım. Hacim olduğu için bizi ilgilendiren birinci etkinlik. Etkinlik öncelikle 15 Haziran'da başladı ve 22 Haziran'a kadar devam ediyor. Birinci aşama, bir arkadaş KYC'yi tamamlamaya her davet edildiğinde davet eden ve davet edilen arkadaş 2 dolar değerinde çekilebilir ödül alacak. Davet edilen arkadaş ilk para yatırma işlemi tamamlandığında davet eden toplamda 5 dolarlık ödül alacak ve davet edilen arkadaşların işlem hacmi 100 dolardan fazla ise davet eden kişi toplamda 10 dolar alabilecek. Yani arkadaşlar, referans linkimle kayıt olup KYC yapan herkes 2 dolarlık ödülü alabilecek. En az 100 dolarlık bir hacim yapıp çektikten sonra 5 dolarlık ödül geliyor bana ve bu 5 dolarlık ödülü de ben sizlere göndereceğim. Aşağıya bırakacağım. Telegram kanalından bana ulaşırsanız. Onun dışında 100 dolarlık yatırımda ben zaten buradan 10 dolar kazanabileceğim. Yani arkadaşlar, kayıt olup KYC yaptıktan sonra en az 100 dolarlık bir yatırımdan sonra 7 dolarlık ödül kazanabileceğiz. Detaylara geçecek olursak arkadaşlar, ödüller etkinlik sona erdikten sonra 7 iş gün içerisinde dağıtılacaktır. Siz de ailenizi buraya kendinize referans yapabilirsiniz. Yani 22 Haziran'da bitecek ve en, en geç 29-30 Haziran civarı ödüller bize yansımış olacak. Peki nasıl katılacağız ondan bahsedeyim. Aşağıya bırakacağım referans linkini açtığınızda böyle bir ekranla karşılaşacaksınız. E-posta ve şifrenizi oluşturup özellikle bu referans kodunun gelmesine dikkat edin arkadaşlar. Yoksa yararlanamazsınız ödülden. Kaydolup hesabımıza girdikten sonra yukarıda bulunan hesabın bölümünde profil doğrulaması bölümü var. Oraya tıklayıp KYC işlemini artık üzerinde çok durmayacağım. Kimliğin ön yüzü, arka yüzü ve bir selfie ile bibox yazılı ve tarih yazılı bir kağıtla selfie ile KYC onayına gönderebiliyoruz. Bazen reddedebiliyor. Fotoğrafların çok net olması isteniyor arkadaşlar. Bilginiz olsun, ara ara girip kontrol edin onaylandı mı diye. Peki arkadaşlar, kayıt olduktan sonra neler yapacağız? Arkadaşlar kayıt olduk, KYC'mizi onayladık. Ondan sonra neler yapacağız? Buradan asset bölümünden ana hesap cüzdanımıza girdiğimizde deposit bölümüne tıklıyoruz. Buraya herhangi bir coin gönderebiliyoruz. Düşük fee ücretli XLM olur, XRP olur, Litecoin olur gönderiyoruz. Ve daha sonra market bölümünde hangi coin'i gönderdik? XRP gönderdik örneğin. XRP yazıyoruz. Burada XRP USDT paritesine tıklayıp bir alsat yaptıktan sonra tekrar XRP'ye çevirip çekebiliyoruz ve kampanyaya katılmış oluyoruz. Önemli olan bu 100 dolarlık hacmi oluşturmak arkadaşlar. Dediğim gibi referans linkiyle kayıt olup KYC yapıyoruz ve 2 dolar kazanacağız oradan. Daha sonra en az 100 dolar yatırıp trade yaptıktan sonra bir kere alsat yaptıktan sonra 5 dolarlık ödül de ben size bana ulaşan, Telegram kanalına ulaşan kişilere göndereceğim. 7 dolar arkadaşlar, güzel bir para. 22 Haziran'a kadar devam ediyor. Şartlar değişebilir arkadaşlar. Şartlar değiştikçe açıklamayı güncelleyeceğim. Bu tarz şart değiştirme olayları çok olmaya başladı borsalarda. O yüzden videoyu izlediğiniz zaman da açıklama bölümünü mutlaka okuyun. Bu tarz videoların devamı için Telegram kanalıma ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.